Birlikte oyunumuza geldik. Şş, sen kimle konuşuyorsun böyle ters ters? Öldürmesin. Oyuna başlar başlamaz bir kişiyi öldürdük. Çok güzel parasını da aldık. Çocuktu yani. Hiçbir suçu yoktu. Ama ben bu oyunda
Babam nerede?
Ya. Asel bir sus. Kırgızı. Vay.
Ezan
Gördünüz mü? İşte buralara kadar.
Ezan okunuyor.
Tövbe tövbe. Bu yalancı arkadaşlar, siz bunu dinlemeyin.
Hep ezan okunuyor.
Okunmuyor. Okunsaydı duyardım.
Okunuyor.
Şimdi arkadaşlar iyi bakın. İyi bakın, iyi bakın. Ve evet. Bu oyunu oynayanlara tavsiye. Bu oyunda böyle bir kişiyi görürseniz o benimdir. Anladınız mı? Bakalım böyle. Araba yeni geldi bu araba arkadaşlar. Yeni geldi ve oyunun kurucusu benim amcamdır.
Sesini aç.
Arkadaşlar kardeşi Haydi izleyen varsa uy, Asel heh. Arkadaşlar çok iyi. Bana. Oldu mu? Benim kardeşim Haydi iyiydi. O nasıl bir Allah Allah Allah. Hızlı değil ha. Hızlı olsaydı yıkar geçerdi. Önümden çekilir misiniz lütfen? İşte oyuna yeni modlar gelse var ya ne de güzel olur. Drifte bu araba. Böyle bir arabanın nasıl bir drifti olur? Geri geri git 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 git. Araba gördüm. Nasıl? Hayır ya, kırmızı ışık niye olmadı? Ya bir bas sen de ya. Abi hemen bu arabayı çalmam lazım benim. Abi bu araba acayip iyi. Bir de hıp hızlı ha. Acayip hızlı. Üf üf. Bir tanesini tek yakışta bitirdi. Tek vuruşta. Bazı o büyük olanlar inanmazsınız. Vay! Ben ne yaptım böyle? Hayır. Hayır, düzelt hadi, düzel hadi. Polis sağlasın. Senin yardımına. Hadi. Hadi. Başardık.
Bas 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 bas. Kurallara uymuyorum be polis. Rahatım. Kurallara uymaması bu oyunda çok iyi. Yani uysanız kötü. Uymak nedir ya? <laughs> Yani GTA 5 oynayanlara buradan tavsiye.
Abi ne oyun oynuyor?
Al.
Ne oyun oynuyor?
Oh.
Abi ne oyun?
Arkadaşlar bir adama çarptık. Bir de tam kavga ettikleri zaman.
Abi ne oyun? Abi ne? Abi ne oyun oynuyor?
<laughs> Ne? Dövüş oyunu bu. Arkadaşlar Robbery falan yazıyor bunda. Kavga etmiyorlar. Annen uy. Motorluya çarptık. Motosikletli adama çarptık. Aba. Motor da güzel ha. Benim istediğim motorlarda arkadaşlar, hiç alamıyordum.
Abi bana ya şey küçük
He, motor alayım. Tamam. Arkadaşlar bu da gerçek motor sandı. Hani akülü motorlar olur ya. Bas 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 yukarı yukarı.
Baba akülü araba değil.
%9 ama bir şey olmaz. Tamam.
Traktör.
Tamam. Çıktık. Şuradan ben bir bakayım. Oğlum o motoru ben emeğimle çaldım lan. Emekle emek emek. Emek lazımdı o motor çalarken. Bir de tam kaçan derken çarptı bak. Arkadaşlar saçları sıfıra vurduk. Ana videonun başında söylemeliydim ama unuttum. Öf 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 öf, bir şey düşüyor. Bas bas şuraya bas önce. Bas, zaten yakınındayız. Şuraya da bas. Ne düşüyor lan öyle? Bakmamız lazım haneydi. Oo, daha demin çekmiştim, içinden para çıkmıştı. Oo. Vay adamım sen. Polis. Alın. Lan. Lan. Şun. İşte mermi. Ne oldu?
Şey olmadı.
Güzel bir tane adam bulursak ya da kadın bilmiyorum. Kim gelirse gelsin tekmeleyeceğim.
O değil.
Hayırdır abla? Abla ya seni tam yapamadım. O ablamızı geçelim arkadaşlar. Alın. Evet şimdi buradan paramızı da aldık. Oh. Ben para için yapıyorum bunların hepsini. Oyunda.
Ne oldu kardeşim? Bırsarım. Allah belanı. Tamam hadi hemen. Basın gidelim. Hadi görüşürüz kanka. Kanka niye? Düşman. %8 bak nasıl bildim ama. Bak bakmadım ama bildim.
Evet.
Dayı dayı. <laughs> Ya bir git hele.
Hadi ye. Şeker. Şeker yedim. Abi.
Daha demin arkadaşlar robota dönüşen araba buldum.
Bakayım.
<laughs> Herhalde. Kaybettim ama ya.
Aa, hello.
Arkadaşlar bu... Tamam anneciğim.
Abi sabahtan senin elinde.
Asel %8. Dur lan. Bitsin şarj anne biraz. Kırmızı.
Ne?
Arkadaşlar o ne? Bas oraya bas bas bas. Asel Asel. Hediye. Bak hediye.
Aklıma tut.
<laughs> Geri gel. Oy arkadaşlar. O ne acaba ya?
Abi bak ya yaptı.
Asel gel gel bak hediye buldum. Bu ne ses lan?
Wow.
Lan polisler beni kovalıyor. Kovalarlarsa kovalasınlar. Onlardan mı korkacağım? Nasıl lafta ama?
Sen korkuyor musun polislerden?
Ya. Ne ki oğlum onlar? Oyunda onları bitirdim lan ben. 15.000. Arkadaşlar ben bu oyunda bir kere en zenginleriydim. 1.99 liram vardı. Nokta bir de bak.
Abi motoru gördün mü?
Bayağı da hatırlamıyorum. Dur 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 dur.
At koluna gidelim.
Şunlar da kim öyle? Bu polisler. Kimlerle dövüş? Hani benden dövüşüyordunuz oğlum siz?
Hapise değildi yine.
Hapise girmedim. Hayırdır lan? Kaçın!
Abi hızlı mı sürüyor?
Hızlı sürmüyorum ben, koşuyorum. Görmüyor musun? Sen ıslık çalma hele ya. Bir git. Sen de bir git. Git lan sen de. Git lan. Git lan. Öldüreceğim lan sizin ailenizi. Kimsiniz oğlum siz? Gidin oğlum git. Yüz yok. Gerçek yüz yok. Yüzleri yok bazılar. Siz bana öyle mi vuruyorsunuz? Ben size bu sopayla bir geçiririm derken vuramadık.
Vay. Bayağı bir gelmişler. Çok iyi. Yani ben size pompalıyla vursam daha mantıklı. Gitti. Hepsi gidiyor, görüyor musunuz? Teker teker. Kalkanları bir daha vuruyoruz. Öyle bir seçeneğimiz var bizim.
Abi hepsi yukarıya yapıyor.
Bakalım %8 ayla niye? Zaten videomuzu çekeriz. Zaten az kaldı arkadaşlar, videoyu bir beş birazdan bitir. Gördünüz mü? Asel. Asel bayıldı. <laughs> Uyanmıyordu. Bomba bomba. Bombasız ben bunları öldüremiyorum. Kel halimle bile video çekiyorum. Heh. Oy parama bak.
Abi polisler beni öldürdü.
Sallama lan.
Abi polisler beni öldürdü.
Ha. İyi yapmışlar. <laughs>
Hadi şimdi. Aa, korkuyorum.
Uf. Alın alın alın. Ben buraya giriyorum. O bombamı alıyorum ve onların hepsini teker teker bitiriyorum. Nerede o bombam?
Top.
Aldım.
Şimdi sen kafana bak.
Azel yapma.
Niye?
Aa, ne oldu lan? Hepsi de öldü. Oy, acayip iyi. Bunların hepsini mi öldüreceğim? Hayır. Ben adamsam silahla dövüşürüm. Midesi bulandı <laughs> bunun zombileri görünce. Ben hemen pompalımı alıyorum. Dalıyorum içlerine. Hani böyle artist artist olanlar var ya. Hadi görüşürüz. <laughs> Yine yukarı gitti. Sizin işiniz benimle çok zor. Sen hala yatıyorsun mu?